Ekonomi nasıl? Geçinebiliyor musun?
Vallahi şimdi iyi idare ediyoruz.
Ekonomi iyi mi?
İdare ederiz yani. Ne kötü ne iyi. Abi zor durumda da akşama kadar adam cigara içiyor bir sürü. Bira içiriyor. Nasıl oluyor? Abi içsin de hayat pahalı. Ha şimdi ben yirmi beş lira, o yirmi dört liraya şey alıyordum çam fıstığı. yirmi altı oldu. Ha şimdi gittim yirmi dokuz olmuş. Her gün zam geliyor abi.
Memnun musun?
Abi o insanlara bakacaksın. Biraz da suçu insanlarda arayacaksın.
Ekonomi soruyorum. Geçinebiliyor musun?
Teşekkür ederim. Maalesef. Mümkün değil.
Geçinebiliyor musunuz? Ekonomi nasıl ülkede?
Vallahi çok şükür iyi. Olsa da kötü olsa da geçinip gidiyoruz yani.
Şu an kiralar minimum iki buçuk üç lira.
Aynen öyle.
Manavgat'ta özellikle yani.
Kesinlikle aynen.
Ee, asgari ücret bir alan adam sizce geçinebilir mi ya?
Ee, biraz zor ya. Yani bizde var ki biz yiyoruz. Yani olmayanı acaba ne yapıyorlar ya? Biz yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz. Olmayanı peki ne yapıyor yani? Yani zor yani. Allah yardım olsun yani. Aynen öyle. Çok teşekkür ederim abi.
Tamam.
Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim abi, sağ olasın. Geçinebiliyor musun?
Geçinemiyorum ben, geçinemiyorum. Yok. <laughs> Ben bu kadar.
Malum ülkemizin durumu belli. Alım gücümüz tamamen bitmiş vaziyette. Maaşlarımız belli. Asgari ücret. Aldığın her bir kilo yirmiden otuzdan aşağı değil. Aldığın asgari ücret dört bin beş yüz lira. Nereye yeter? Çocuk okutuyorsun, nereye yetecek? Kira iki buçuk üç. Nasıl yetecek? Vatandaşın durumu vahim. Ama göreceklerini bilmiyorum.
Ama geç Ama geçinebiliyoruz diyen insan da çok fazla.
İnşallah sayenizde görürler. Duyarlar. Yalan söylüyorlar. Geçiniyoruz diyen yalan söylüyor şu anda. Bilmiyorum, bana göre. Siz emin misiniz bundan?
Biz soruyoruz.
Ben emin değilim. Öyle bir şey yok. Kriz ne zamandan beri? iki bin on sekizden on yediden beri var. Dünden bugünden değil ki. Sadece insanlara yansıtılmıyordu. Bana göre bilmiyorum.
Sizce çözüm nedir?
Çözüm e, valla e, şöyle söyleyeyim, gençlere bıraksınlar. Artık yaşlar gitsin. Yani yaş, koltukta oturan yaşlar gitsin. Yeni genç, taze kanlara bıraksınlar ki ekonomiyi kurtarsınlar. Ben öyle düşünüyorum. Gençlere bırakılsın. Yani Cumhurbaşkanı'nda, muhalefette çekilsin gitsinler, gençler gelsin. Daha genç, daha atik, daha böyle kıpır kıpır, teknolojiyi bilen, ilmi bilen, bilimi bilen, ne bileyim hani her şeye koşabilecek genç lazım. Artık yaşlar insin aşağıya. Yani onlar gitsinler, emekliliğini yaşasınlar. Gençlere bıraksınlar. Bir sürü genç var bizim. Bu tür ülkeyi yönetecek. Ama önleri açık değil, kapalı. Bilmiyorum, anlatabildim mi?
En sonki oyda kime kullandınız oyu?
Valla çalıştığım için oy kullanmadım desem. Çünkü çalışıyordum. Çalıştığım için memleketime gidemedim oy kullanmaya.
İzin vermediler mi?
Yok, izin değil. Hani kendim de gidemedim. Git gel o arada gidemedim yani.
Şu an bir seçim olsa oyunuzu kime kullanırsınız?
Şu anki seçimde İYİ Parti düşünüyorum şu an. Yani şu an Meral Akşener'i biraz daha şey görüyorum böyle, daha hani e, e, daha samimi görüyorum.
Neden İYİ Parti?
Daha ileriye hani şu an belki e, beş altı kişiler ama ileride tek kaldığı zaman ülkeye bir faydasının olacağını düşünüyorum. Tek olduğu zaman ama daha çok faydası olacağını düşünüyorum. Daha böyle gençlerin önünü açacak, daha fikirleri açık birisi olarak görüyorum. O yüzden.
Geçinemiyorum baba.
Ülkede ekonomi nasıl?
Abicim şu anda ekonomi gerçekten gidişat çok kötü. Enflasyon aldı başını gitti. Allah sonumuzu hayır getirsin. Ben bir işletmede on dokuz yıl boyunca hizmet etmekteyim. Ee, geçen ayın on dokuzu itibariyle geçinemediğimden dolayı mobbing uygulamasıyla işten atıldım. Ee, çünkü beş bin sekiz yüz lira maaş alıp da üç bin üç yüz lira Manavgat'ta kira verip de nasıl geçinmemi bekliyorsunuz?
Çok zor.
Evet. Allah sonumuzu hayretsin. Ee, inşallah, inşallah e, önümüzdeki seçimden sonra her şeyin değişeceğine inanıyorum. Ben e, Sayın e, Cumhurbaşkanımızı da destekleyen insanlardan biri olarak artık Desteklememe kararı aldım. Açık açık da söylüyorum. Çünkü e, gerçekten ülkede yüksek derecede ekonomik kriz var. Ve şöyle ben de günlük rutin olarak pazarları falan da geziyorum. Geçinemeyen insanlar ve enflasyonun altında kalan ezilen halkımız. Allah sonumuzu hayretsin. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Nerede paylaşılıyor baba?
Bak hele siz o geçen gün YouTube'da falan yayınlayacak demediniz.
Baba nerede paylaşılıyor?
Abi YouTube ve Instagram.
Hangi?
Antalya konuşuyor.
Tamam baba.
Instagram ve YouTube.
Payla paylaşıyorsunuz mu?
Tabii.
Ben bunu YouTube'da, Instagram'da bilmem nerede bilmem nerede paylaşacağım dedin mi? Demedin.
Bütün sosyal medyalarda paylaşma hakkımız var.
Hayır, sosyal medya değil.
Eğer
Bütün sosyal medya ayrı bir şey. Şimdi bunları bilmeyen bir insan değilim ben.
tamam. Ben de size diyorum ki tamam edebilir.
Ben sizi dava edeceğim. Edebilir miyim?
Tabii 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 ki edebilirsiniz.
Aa, tamam o zaman.
Bizim yasal hakkımız videoda izin veriyorum diye bir söyleminiz var.
Evet, izin veriyorum diye benden sen YouTube'da paylaşacağım, Instagram'da paylaşacağım, şurada paylaşacağım diye sordum mu? Ben sordum.
Evet, doğrudur.
Doğru mu? Peki diğer şeylerde niye paylaştım?
Çünkü o bizim hakkımız. Sen sen dersen ki bak siz derseniz ki kaldırın, o anki o izin verdiğiniz için biz sizi,
Nasıl hakkın senin ya? Ben ben sana verdim mi o hakkı? Ee? Hayır, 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 hayır. Ben kaldırın falan demiyorum.
hayır sizin hakkınız için tamam.
Ben onu kaydettim. Ben sizi dava edeceğim. Pazartesi de avukatla konuştum. Pazartesi davayı açacak. Size gerekli cezayı da verecek.
Tamam.
Bunun için avukat da tuttum.
Tamam.
Siz bir defa bunu, sen bunu tutuyorsun böyle millete. Sen millete tuttuğun zaman televizyonlarda, TikTok'ta bilmem nerede ben görüyorum. Adam soruyor. Diyor ki ben bunu falan yerde paylaşacağım. Müsaade ediyor musun? Ediyorsa ediyorum diyor. Ben sana ettim mi? Etmedim. Ben özellikle sana sordum.
Tamam. Ben o videoyu size de göndereyim. Telefon numaranızı verin. Ben size atayım, hani dava açtığınız o videoyu da gönderin.
Ee?
İzin veriyorum.
Ee?
Sadece televizyon ibaret.
Bende var videoları, ben aldım.
Tamam, aldıysanız onu direkt yapıp savcılığa ya da avukatınıza verin.
Ee? Evet.
Davayı açsın. Sorun değil.
Verdim avukatta zaten onlar.
Tamam. Sorun değil, açabilirsin.
Evet.
Tamam, açabilir. Ben sizin iyi niyetinizi zaten orada bazı kesimlerini de söylemlerinizi de kestim. Dikkat ettiyseniz. Eğer videoyu izlediyseniz bazı konuşmalarınız var. Onları zaten ben kestim. Neden kestim? Niye kestim diyeceksiniz. Çünkü sıkıntılı süreç vardı orada. Hani bazı söylemleriniz yasal olarak suçtu. Ben de o yüzden yayınlamadım. Neden yayınlamadım? Ben kendimi düşünsem yayınlardım. Ama sizi düşündüğüm için orada suç vardı.
Ne suçu vardı?
Var. Tek, o videoyu ben size atabilirim. Atarım yani. Verin numaranızı ben size atayım. Tamamını bir izleyin. Orada izleyin. Ben sizi de orada korudum. Ha, dava açabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bizim avukatlarımız zaten var. Biz orada izin alıyoruz. Tüm sosyal medyada paylaşabiliriz biz. Bizim o hakkımız var.
Hayır hayır. Sen benden müsaade almadan hiçbir sosyal medyada paylaşamazsın.
Bak Instagram, YouTube, TikTok diye belirtmeyiz.
Sen bir defa
Bunu paylaşabilir miyiz dedik. İzin verirsiniz.
belirtmeyiz değil, belirtmek zorundasın beyefendi.
Bitti. Değilim.
Hayır, çıkart şeyi, o sosyal medya şeyini, yasasını ben sana söyleyeyim.
Tamam. Tamam. Tamam, ben de diyorum size verebilirsiniz. Sorun değil.
Hayır hayır bak.
Şimdi sen orada, sen orada bana deseydin ben bunu işte YouTube'da da paylaşacağım, Instagram'da da paylaşacağım, şurada da paylaşacağım deseydin ben senin menfaatperest olduğunu, bunu bir çıkar amaçlı yaptığını, onu sana senin yüzüne derdim.
Benim çıkarım olsa, bakın yine diyorum olsa sizin oradaki tüm söylemleriniz yayınlar.
Çıkarın yok da burada eline mikrofon almışsın, kameracı orada, ne geziyorsun burada sen?
Tamam, bu halkın sesini duyurmam lazım. Senin, sizin de sesinizi duyurmam lazım.
Ne sesi, halkın ne sesi var? E duyuruyorum ben diyorum, ben bağıra bağıra bu meydanda herkese diyorum.
Bu vatandaşın da sesini duyurmam lazım. Tamam, tamam da bunu kim görüyor? Buradaki yüz kişi görüyor.
Evet.
E diğer halklar, işte diyorum ben de bunu siz duyurmam lazım.
Kaç kişi varsa görüyor.
Sizin sesinizi de duyurmamız lazım.
E
Buradaki vatandaşın da X kişisinin de, yani AK Parti'nin de, M H P'nin de, C H P'nin de, H D P'nin de, İYİ Parti'nin de hepsinin sesini duyurmam lazım. Benim burada, ben burada ne AK Parti'yi savunuyorum, ne M H P'yi ne İYİ Parti'yi. Ben burada ne sizi savunuyorum ne de onu. Ben burada halkı temsil ediyorum.
ya onda bak o, o konuda ben sana e, e, şey yaptım.
Videonun tamamını izlediyseniz ben orada ne size hak veriyorum, ne İYİ Parti'ye ne de M H P'ye. Tamamını izlediyseniz zaten orada görürsünüz, anlarsınız benim niyetimi. Ben de size diyorum ki orada zaten sizin söylemleriniz suçtu. Gerçekten orada farkında değilsiniz ama ben sekiz yıldır bu işi yapıyorum. Neyin suç, neyin suç olmadığını çok iyi biliyorum. Yani o yüzden
Vallahi bak orada sen bundan sonraki şeylerinde e, mikrofon tuttuğun kişilere ben YouTube'da da paylaşacağım, ben Instagram'da paylaşacağım diye onların müsaadesini almadan bu işi yapma, yaparsan suç.
evet. Müsaade almadan zaten yayınlamayız, suç.
Ama benden almadın.
Paylaşabilir miyiz dedim, bitti.
Ama sen bana demedin ki ben işte bunu YouTube'a atacağım, Instagram'a atacağım, daha başka sitelere atacağım demedin. Dedin mi demedin.
Orada ben sadece size değil, hiç kimseye söylemiyorum. Yani Instagram'dır, YouTube'dur.
Niye? Ama sen bak burada sen hata yapıyorsun bak.
Bunu sosyal medyada paylaşabilir miyiz? Paylaşabilir. İzin veriyorsa burada ben Twitter'da da paylaşırım, Instagram'da da paylaşırım, televizyona da gönderirim.
Burada sen hata yapıyorsun. Sen
Herkes alabilir. Yeter ki o izniniz olsun. Eğer izniniz olmazsa röportajın sonunda biz onu zaten yayınlamayız.
Hı.
Ben bu işe dün başlamadım.
Allah Allah.
sekiz yıldır ben bu işi yapıyorum.
Ya yapıyorsun da sen işte orada ben konuşurken sen hata yap. Yanlışını kabul et.
Yani televizyonda yayınlandığı zaman ya da YouTube'da yayınlandığı zaman bir fark var mı?
Evet. Yok var.
Bence yok.
Çok çok var. Sen YouTube'da yayınladın. Benim o konuşmam sen onu YouTube'dan silmediğin müddetçe şimdi sabah bir gün C H P iktidara gelir. C H P'nin Türkiye genelinde ilk hedefi ben olurum.
Neden?
Ya neden ben diyorum ki ben ekonomi diyor. Ekonomi evet bana göre güzel. Niye? De, ortalıkta bir kriz var. Zam var. Bunu dünya bunu çekiyor.
Evet.
Bu zamdan etkileniyor. Bize de devletimiz, hükümetimiz zam var diye tuttu. Zam kadar bizim maaşımıza para verdi.
Tamam. Bu sizin görüşünüz işte. Biz özgür bir ülke.
Bu benim görüşüm, evet.
Bunu siz de savunabilirsiniz.
Ben böyle diyorum.
Buradaki vatandaşımız da savunur.
Ya bak, az önce abiyle de konuştuk. Abi dedi ki ülke, ekonomi kötü. Bu abiye göre ekonomi kötü.
Ya ben de kötü diyorum.
Size göre ekonomi iyi.
Yalnız çalışana iş var. Bak çalışana iş var. Oraya gidip paraya yemeyene de, birayı, rakıyı, şarabı içmeyene de e, yetiyor para. Ama sen gidip orada hesap ödersen, meyhaneye gidip rakı şarap içersen sana para yetmez.
Ama diyor ki bu da benim ihtiyacım. Ben gidip çay içmeyeyim mi kafeye diyor.
Ne?
Kafeye çay bir lüks mü?
Kahveye git çay iç. Ben kahveden geliyorum şimdi. Kahveden geliyorum. elli lirada hesap verdim. Demek ki yemiş içmişim.
Herkes kahveye gidemez ki. Bayan var, çocuk var, çoluk çocuk var. Herkes farklı yerlere gider.
Nereye gider?
Kafeterya ne için yapılmış?
Sen yanına bayan alıp meyhaneye mi gidiyorsun?
Ben meyhaneye gitmem, kafeteryaya giderim. Kafeterya ne içindir? Ama ben e, bir bayan alıp da geleceğim kahvede bir sürü erkek içinde mi oturacağım bir beş liralık çay içmek için? Yani bunu böyle mi görüyorsunuz? İnsa, in, insanlar çalışıyor, akşama kadar ter döküyor. Gidip beş kilo, beş litrelik bir yağ alamıyor günlük yevmiyesiyle. Ekonomi nasıl güzel? Tabii ekonomi çok güzel diyorlar ya, e, Avrupa bizi kıskanıyor, Almanya bizi kıskanıyor. Doğru kıskanıyorlar. Niye kıskanıyorlar biliyor musun? Onların cumhurbaşkanı özel uçaklarla gezmiyor. Binlerce korumaları yok. E, bizim mesela bir günlük koruma maaşı bizim binlerce askeri ücret maaşı kadardır. Onun için kıskanırlar. Hani biz koyun sürüsü gibi affedersin kimse bir şey diyemiyoruz ya. E koyunuz da bak Cumhurbaşkanı özel uçaklarla geziyor. Binlerce korumalarla geziyor. Kimse kimse bir şey demiyor. Tabii ki
seksen üç milyon insanın oyunu almış, Cumhurbaşkanı olmuş. Tamam mı? O adam Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı elbette ki gezecek. Senin benim gibi sokaktaki ya insanlar şey etmeyecek ki.
Cumhurbaşkanı bir yüzükle geldi başa. Şu an dünyanın en zengin adamı.
Dünyanın mı?
Tabii tabii.
Nereden bu kadar?
Ha, araştır araştır. Dünyanın en zengin adamların içinde değilse ben bir şey bilmem.
Türkiye, o zaman Türkiye eğer o dünyanın en zengin adamıysa o zaman Türkiye dünyanın en zengin ülkesi öyle mi?
Nebati diyor ki ben bir başka bir devletin bakanıyla görüştüm. Diyor benim ekonomim yüzde on şeyinle ben utanıyorum, halkın içine çıkıyorum. Diyor ben öyle bir partinin milletvekiliyim, bir bakanıyım ki bizim enflasyon yüzde otuz yüzde kırk düşmüş. Ben gene gönül rahatlığıyla çıkıyorum sokağa diyor. Böyle bir bakan var başımızda.
Ayak tabii çıkmayacak mı? Bakan sokağa çıkmayacak.
Yüzünde utanma yok ki.
Niye utanacak ki bakan?
Millet açlıktan ölüyor da ne olacak?
Bakan ne? Kim açlıktan ölüyor ya? Boş musun sen? Sen boş musun?
Yardım da alıyor. Ondan sonra
Kim yardım alıyor be? Kim yardım alıyor? Sor bakalım kaymakamlığa, daha bugüne kadar bir tek talebim, bir ya şeyim var mı benim?
Alsın, hakkıdır.
Hakkı değil abi.
Abi hakkıdır. Bugün engelliyse bu vatandaşın hakkıdır.
Engelli
Alacak.
Ya
Yok, alacak. Devlet ne içindir?
Engelliye bakmak için, insanına bakmak içindir. Devlet ne içindir? Bunun içindir. Bu vatandaş engellidir. Benim senin gibi sağlıklı değil, çalışamaz. Hakkını alacak, almalı.
Öyle demiyor bak, öyle demiyor.
Yok, alacak. Bunu biz hemfikiriz, alacak. Ama duruma baktığın zaman durum kötü. Kimse bunu iyi edemez. Durum şu an kötü durumdayız. Bu bir gerçek.
Öyle bir örnek vereyim ben. Buyur abi gel konuşalım. Rahmetli bir sevdiğim bir abim vardı. on yıl mapus damında yattı. beş buçuk yılı hücrede geçti. on yıl sonra bu abimi çıkardı devlet. Ne ülkesine küstü ne bu vatandaşlara küstü. Niye? İlk önce bir şükretmemizi bilmemiz lazım. Yani ne demek istediğimi anladın mı? O yüzden ben abi ülkem dünya coğrafyasını iyi tanımamız lazım. Uzak Doğu'yu, Arap ülkelerini, günlük bir doların altında yaşayan ülkeleri on dolardan fazla para alıyor, halini şükretmiyor. Ekonomi dünyada bozuldu. Yani ne demek istediğimi anladın mı? Halk, he?
Ekonomi inşallah'la maşallah'la şükretmeyle düzelmiyor.
Sen ne yaptın? Ben elli, bak ben sana örnek vereyim. Bundan on yıla kadar organlarımı komple verdim. Kızılay, Mehmetçik Vakfı, LÖSEV, on beş Temmuz'ları Vakfı'nda hepsinde benim internet sayfasında ismim var. Gerek ben hiçbir ekonomim yokken, destek verirken ben de senin gibiyim. Niye ben devletime karşı?
Bilmiyor ki herkes bu herkes devlete her şey veriyor.
Her şeyi hazır bekliyoruz devletten.
Vergi veriyor zaten. Bu devlet bizim vergimizle kalkmış.
Ona bir bakacağız.
Devlet
Yönetimle devleti karıştırmayacağız.
Devlet ne var? Tarım mı var? Ekonomi ne var? Hiçbir şey yok. Silah mı yapıyor? Uçak mı yapıyor? Hiçbir şey yok.
Ne yapmıyor ya?
Senin, senin benim vergimle ayakta zaten. Ne yap?
Abicim sen
Ne yapıyor? Ya bir tane araba, bir tane araba yüz bin lira alıp getirip yedi yüz bin lira, sekiz yüz bin lira milletine satan bir devlete ne diyorsun ya?
Sen devletin yaptığı şeyleri hiç...
Devlet ne vermiş? Vergimizle ayakta duran devlet. Benim senin devlet, herkesin devletidir. Herkes sahip çıkıyor bu devlete. Sen organını vermişsin diye sadece sen sahip çıkmıyorsun.
Bak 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 ben sana bir, bir örnek vereyim.
hayır bak ben sana örnekler gösterdim. Örnekler gösterdim.
Bugün bir bir savaş olsa, bir şey olsa herkes ayakta.
Almanya'da dünyada en iyi ekonomisinin en iyi olduğu bir ülke Almanya'dır. Almanya'da benim bir arkadaşım var. Sırf kira gelirinden dolayı, kira gelirinden dolayı senede dokuz bin on bin euro vergi veriyor bu adam. Sırf kira gelirinden dolayı. Yahu deme.
Neden yani?
Vergi mecburi vereceksin. Vergiye sen diyorsun ki
A Haber on gün yağ fiyatları yükseldi ya.
evet.
A Haber on gün çıktı dedi beş litrelik yağ Almanya'da iki bin lira paradır dedi.
Evet.
Değildi.
Evet.
Benim komşum Almanya'da sürekli yazın buraya tatile gel. Dedi bir kere beş litrelik yağ Almanya'da yok, satılmıyor bile.
Yok, alınmıyor, alamıyor insan.
Yalan haber. Yok.
Alamıyor insanlar. Şu an kar, dilimle karpuz alan insan var Almanya'da. Dilimle, gramla kiraz alan insan var Almanya'da. Gramla, gramla.
Şöyle bir örnek vereyim. Adamın evinde üç tane sıfır araba var.
Aha burada da arayan bak, arayan bak.
Bak üç tane sıfır araba almış.
Hayır, bir de örnek veriyorum sana ya. Bir konuş, lafımı bitireyim. İki tanesini borca girmiş, sosyal yardımlaşma fonlarından yardım alıyor. Neye gerek abi? Bu ülkeyi seviyorsan Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı o fabrikalaşma dönemleri, tamam mı? Ülkesini sev... Gerek yok. Hiçbir Avrupa ülkesinde bir evin önünde üç tane araç yok. Tek bir araç var.
Devlet bilmez mi insanı fakir mi zengin mi? Vermesin. Ver, bilmez mi? Senin zengin olduğunu, benim fakir olduğumu ya da benim zengin olduğumu bi- bilir.
Ayağım kırıldı. Ayağım kırıldı. Geminin üstünden düştüm.
Sen gittin başvurdun mu? Sana siktiri çekecek. Diyecek ki senin malın mülkün var. Senin ne işin var burada?
Dostum bak ben sana bir şey söyleyeyim. Geminin üstünden düştüm, ayağım kırıldı. Fotoğrafları var. Koptu bu ayak. İş hayatım bitti. Her şeyimi kaybettim. Tamam mı? Dün Kızılay, LÖSEV, Mehmetçik Vakfı'nı desteklerken onlar beni kapıdan döndürdüler. Yine de devletime küsmedim.
Devletimize kimse küsmesin ama hükümet abi bak.
Ülkeme küsmedim. Yönetimlere küsmedim.
Bir cumhurbaşkanı çıkıp çalmasını bilmiyorsan fakire derse ha.
Küsmedim. Hiçbir güzel bir şeyler olmadı ya.
Kim dedi? Ben bunun ağzından duymadım çalmasını bilmiyorsan diye dediğini.
Oy attığım yerlerin resimleri var bak.
Çal.
Nereye oy attım? AK Parti'ye oy atmamışım.
Kim dedi? Kim dedi? Kim dedi onu?
Ama canım doğruyu doğru, eğri eğri diyeceksin ya.
Ne?
İnterneti aç, kendin görürsün.
Nerede kendim görürüm?
Adam kendi orada.
Tayyip'in ağzından çıktı bu, bu kelime öyle mi? Değil. Yazıya ben inanmam.
Öyle bir şey olmaz.
Ağzından duydun mu sen bu kelimeyi?
Bir cumhurbaşkanı.
Niye yalan söylüyorsun, algı operasyonu yapıyorsun? Bağırırım, yalan iftira atıyorsun, yalan söylüyorsun.
Bak, aç, aç, bak, izlersin.
Allah Allah. Yazı değil yazı, ağzından diyecek bu lafı. Yazıya sen de yazan, o da yazar, o da yazar o yazıyı.
Dostum bak ben sana bir örnek vereyim.
Herkes yazar.
Aynı sevdiğim bir abimden bir şey alacağım. Benim için Kürt yok diyor. Laz yok diyor. Çerkez yok diyor. İnsan olacağız. İnsana esas alacağız. Bu ülke bizim. Birlikte düzlüğe çıkaracağız.
Kürt de var, Çerkez de var, herkes var.
Yönetim. Ha bak.
Bunu böyle yıllarca bizi kandırdılar. İnsan olacağız, din kardeşi olacağız. Abi ben Kürt Türk kardeş olmayacaksam din kardeşi olmam seninle. Tamam mı? Beni Kürt olarak kardeş kabul etmeyeceksen din kardeşi olarak kabul etmeyeceksin.
Kim kabul etmeyen kim ya? Kabul etmeyen kim?
Tamam.
Kabul etmeyen.
On numara.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Şimdi kabul etmeyen kim?
Ya işte diyorlar ya biz Kürt Türk yoktur diyorlar.
Ya bir dakika bir cevap ver. Kabul etmeyen kim diyorum.
Biz din kardeşiz.
Evet ben diyorum yok.
Din kardeşiz.
Bu bayrağın altında yaşayan herkes bu, bu ülkenin vatandaşıdır.
Vatandaşıdır ama Kürt olarak da vatandaştır.
Ayrı. Diyor ki Kürt. Kürt var. Bunu inkar mı edeceksin? Merak ediyorum.
Ne var?
Yani tabelalarda niye yazılmıyor?
Kürt diye biri yok mu? Kürt diye bir ırk yok mu?
Ya, Kürdü var, Bosna'sı var, her...
Ya ırk var. Bu adamın demeyi farklı, sen sen farklısın. Karıştırma ortalığı ya.
Abi yok yok, hiç ortalığı karıştırmıyorum. Türk vatandaşıyım ama ırkım şu an çok değiştiriyorsun.
O zaman sen ırkçısın. Sen hainsin o zaman. Hainsin o zaman.
Konuştuğum için hain mi oldum?
Bak işte, bak din kardeşliğinden çıktın işte.
Diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım ama Kürdüm.
Sen bu ülkede yaşıyor mu yaşamıyor mu?
Şu an çok ayrı yerdesin. Tabii ki yaşıyorum. Ben kurban olurum şu ağaca.
Yaşıyorsan o zaman niye ayrımcılık yapıyorsun ki? Niye ayrımcılık yapıyorsun ki?
Sen cevap vermediğin için R yapıyorsun. Sana diyorum ki ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım tabii ki.
E vatandaşıysan sana ayrıcalık yapan var mı?
Benim emeğim ayrı.
Dur bir dakika.
Konuşsun sonra sen konuş.
Sana Kürt'üm
Bir dakika.
Irkçı dedin, bilmem ne dedin.
diye herhangi bir şekilde bir ayrıcalık yapan var mı?
Abi bambaşka. Sen demin bir şey söyledin, dedin ki tabii ki yok. Kürt diye bir e, ırk yok mu sence?
Ya sen ırkçısın ya.
Ezan
Sen ne biçim konuşuyorsun? Ne biçim ırkçı, ırkçı olan
Ya
böyle bir dil var ya.
sensin ya. Sen eğer Kürtleri inkar ediyorsan bu ülkede ırkçı sensin.
ya Kürt'ü kimse inkar etmiyor ya.
Sen inkar ediyorsan diyorsun ırkçı.
Kürt inkar etmedi.
Niye ona?
Kürt'ü inkar etmiyorum ben.
Ona niye ırkçılık? Sen niye ırkçılık kelimesini kullanıyorsun ona?
Ha, var diyor. Ben de diyorum ki ya sen
Sen niye ırkçılık kelimesini kullanıyorsun ki?
Abi dedi ki Kürt, Kürt diye bir ırk yok
Hayır bak ırkçılık kelimesini
ya Kürt,
demedi.
kullanmasın.
Hayır hayır demedi.
Türk, Laz, Çerkez hepsi dedim.
Burada tamam hep, hepimiz bu ülkede yaşıyoruz.
Ben bu ülkede yaşıyor mu dedim.
Eğer burada askerlik yapıyorsak.
Arkada öyle olmadım. Ne? Eşit.
Kürt diye
Hayır ırkçı.
Eşit.
bir ırk yok demedi.
Bak dedi ki
Bak değil mi?
Bu
Ben burada.
bana diyor ki sen ırkçılık.
adam Batmanlı bak. Bu adam Batmanlı.
Sen ne diyorsun?
Bu adam Batman'dan buraya gelip
Ya o
nerede Kürtçe yazmıyor ya?
Suriye bilmem İngiliz.
o ayrı bir şey, o
Her yerde
Ya
ayrı bir
Abicim o ayrı
seninki daha
şey, o ayrı bir
bir olay.
ayrı bir şey ya. Bırak hadi ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani ırkçılık
Bu ülkede bak bana bir söz hakkı versene.
Ya sen buraya geldin. Nerelisin sen?
Bu ülkede bir tek Kürt zulüm görmedi ki ya.
Urfalısın. Buraya geldin. Sana niye geldin diyen var mı?
Türkler de var sıkıntı yaşayan.
İş vermeyen var mı?
bayrak altında yaşayan, bu ülkede yaşayan herkes kardeştir.
Bir dakika abi, abim bir konuşsun bir dakika.
Tabii ben de ona bak ne dedim, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu ne
Bir konuşsun abi.
Evet.
demiş? Benim için Kürt yok diyor. Benim için Laz, Çerkez yok diyor.
Doğrudur. Hepsi bu, ülke, bu ülkede yaşıyorsak insan insan olur.
İnsan diyor, insana
Doğru.
Evet, ben de aynısını diyorum.
esas alacağız diyor. Aynı bayrağın altında yaşıyoruz, birlikte düzelteceğiz.
Ya bak birbirimize, birbirimize tahammülümüz olması gerekir.
Olay bu.
Eğer bu ülkede yaşıyorsak,
Şimdi bak o ekonomik sıkıntıları pompalıyor bizi. Kürt, Laz, Çerkez çatışmasını döndürmeye çalışıyorlar. İstedikleri bu. Yani anlatabildim mi?
ya biz, biz bu ülkede yaşıyoruz. Askerimizi yapıyoruz. Ana dilimiz Allah-u Teala bizi Kürtler, Kürt yaratmış da Kürttür.
Adem ile Havva olarak yaratılmadık mı?
Ya sen Kürtsün, ben Türk'üm ama bir dakika, bu ülkede yirmi yaşına gelince hadi askere diye sana da diyor bana da.
Ama ana dilim Kürt. Gidiyoruz. Bana yapıyoruz bunu.
Doğru mu? Bunu Laz'a da diyor, Çerkez'e de diyor, hepsine diyor mu?
Çerkez'e diyor, doğrudur.
Diyor.
Hepimiz yapıyoruz.
Bu bayrağın altında yaşadığımız müddetçe sana, bana, ben gidiyorum Urfa'ya, Diyarbakır'a, Van'a, Ağrı'ya, bana burada ne geziyorsun diyen var mı?
Yok.
Sen buraya gelmişsin bak, Batman'dan kalktın geldin, seni senelerdir tanırım ben.
Öyle bir şey yok. Doğrudur Batmanlıyım, doğru.
Evet, herhangi bir şekilde buraya niye geldin diyen var mı?
Kürdüm,
Yok.
Ya kimsenin demek yok ki.
Bu ülke yok işte, ben onu savunuyorum.
Yok ki.
Bu bayrak tek, bu bayrağın altında yaşıyor muyuz?
Ya zaten bayrağı inkar eden bir insan bizden değildir yani.
Bu ha. Aynen, aynen bu.
Ha şimdi hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Ana dilimiz Kürt olabilir, Çerkez olabilir ama eğer bugün biz bu ülkede vatanımızı görevimizi yapıyorsak, askeriye gidiyorsak bu ülkenin insanıyız.
Aynen bu. Ya her neyse. Evet.
Yani bugün burada bir savaş çıksa başta Kürt insanlar gider.
Evet. Ha bu bu ülkenin bu ülkenin bütün bütün
Malazgirt Savaşı mesela.
Zaten Kürt'ü inkar etmiyorlar yani, anlatabildim mi?
sorumluluklarına sen de haizsin, ben de haizim.
Ya ırkçılık, ırkçılık yapan haindir.
Öyle değil mi?
Bu ülkenin düşmanıdır.
Evet, aynen öyle.
Bugün eğer ben ırkçılık yapıyorsam FETÖ'de benim farkım yok. E, olay budur.
Aynen öyle.
Doğru mudur hocam? Yani ırkçı olan bizden değil. Peygamberimiz bunu diyor. Diyor ırkçı olan bizden değildir.
Ya ben çözemedim yani bu konu e, medya
Hayır.
Ne?
Yani Kürt Kürt Türk meselesine getirmesine
burada şey yaparken konu neydi?
Ekonomi soruyorum abi ben aslında.
ya, ekonomi sorarız ama niye Kürt
Ekonomi soruyorum.
Ekonomi abicim bak
niye Kürt Türk meselesine
Kürt'e, ırka her
halk
geliyor ki?
yere girdik.
Bak ekonomi herkeste var, tamam mı? Bu ülkede, bu dünyada pandemi olayları yaşandı mı? Yaşandı değil mi? Bir tek ekonomi anlayamadığım nokta benim çözümleyemediğim. Türkiye'de mi ekonomi bozuk ya? Hiç Amerika'ya gittiler mi? İngiltere'ye baktılar mı? Fransa'ya baktılar mı?
Abi şimdi şöyle, ekonomi her yerde kötü. Bunda hemfikirim.
Tamam, tamam.
Ama Almanya'da şu an enflasyon yüzde on geçmiyor. Bizde yüzde seksen.
Kardeş Almanya'daki ekonomi
Yüzde seksen bizde. Biz de bunu savunuyoruz işte.
Ya şimdi
Abim diyor ki Almanya'yı boş ver. Ya nasıl boş vereyim?
ya Almanya'da adamlar yüz gram kiraz alıyor.
birden bak bu ülke
yüz gram. yüz gram kiraz alıyor. Ben pazara gidiyorum kiloyla alıyorum. Buna ne diyeceğiz?
Bunu sen alıyorsun. Sen asgari ücret atıyorum on bin lira maaş alıyorsan bunu alırsın.
Ee,
Ama beş bin beş yüz lira asgari ücret alan bir adam nasıl alabilir?
benim asgari ücretten farklı değil ki benim maaşım. beş lira. beş lira yetiyor mu? Ya evet yetiyor bana. Evim var, barkım var, kiram yok.
Var, bakım var.
Evet. Ama zamanında çalıştım. Çalıştım, evimi aldım, barkımı aldım, çoluğumu çocuğumu yetiştirdim.
İnsanoğluna abicim bak yirmi beş milyar asgari ücret yapsan gene doymayacak.
Doymaz. Doğru söylüyorsun.
Doymaz abim.
Evet.
Ben örnek veriyorum sana, örnek vereceğim. Ama din, bir dinlendir beni.
Yani şimdi herkes kendi
Şuradaki yurttaşlar bir duysun beni. Ben ameliyat yaşamışım. Benim evim bin beş yüz lira kira.
Bir dakika abi, bir
cebine göre
Bir dakika.
konuşsun.
yaşarsa
Ben bir, beni bir konuştur, ondan sonra nasıl şey olacak?
aylık gelirin ne? beş lira. Ben beş liralık
Niye ben isyan etmedim? Nasıl ben geçindim?
Ya tamam, insanoğlu doymaz.
ama
Ben de iyi ev istiyorum. Ben de iyi arabalara binmek istiyorum.
almışım.
Doymaz tamam. Ama beş bin lirayla bugün geçimini sağlayan biri, yirmi beş bin lirayla geçimini sağlayan biri aynı mı?
Bak neden çalışmıyorlar? Ben kameralarda kayıtlı, kaymakam bir, ama insana öyle eleştirme.
Çalışmaktan canı çıkmış. Daha ne olacak? Ya öyledir ama.
Ben ben anlatıyorum, ben doğru.
Sabah bak sabah altıda kalkıyor. Sa- sa- sabah altıda kalkıyoruz. Gidiyoruz akşam yediye kadar çalışıyoruz. Yetmiyor. Akşam da akşam da bir ek iş arıyoruz.
Hayır, sana ben bir şey demiyorum.
Ben Cumhuriyet Caddesi'nde üç yüz lira kiraya oturuyorum.
Bak benim ayağım kırık. Fotoğraflarını çıkarayım. Ameliyat olduğumda koptu benim ayağım. Ben çalışıyorum. Kopuk olmayan, ayağı sağlam olan adamdan daha iyi de çalışıyorum. Ben burada otururken bu me- memleketi yandı ya, bu memleket yandı ya. Yandığında onlarca eleman arıyorlardı abim bak. Ben ameliyat ayağımla dedim ki ben çalışayım. Burada adamlar bomboş yattılar, gidip çalışmadılar. E şimdi o adam burada akşama kadar yatsan kim ne getirecek verecek?
Kim eleman arıyordu?
Burada oturdu.
Ya insanları bırakmıyorlar.
Çalışmadılar.
Yayınlayabilir miyim bunu?
Neyi?
Bunu yayınlayabilir miyim?
Yayınlarsın, ne yayınlayamayacağım? Her türlü yani.
Bırakmıyorlar ki insanlar itfaiye yardım etsinler ya. Kim?
Ya şuna karşıyım ben abicim. Ne olursa olsun bu ülke çok güzel. Bu ülkenin çocukları güzel. Bu ülkeye kırılmayalım.
Senin bir bana göre güzel.
Ekonomiden bu ülkeye kazık çakmayalım.
Ya bazı şeylerde sen bazı yanlış.
Anlatabildim mi? Düzelir. Sabırlı olacağız. Anladın mı? Düzelecek ya.
Şu an boş olan adam varsa gençlerden boş olan iş arıyorum diyen varsa ben on beş kişiye kadar sigortalı şeyli iş iş bulacağım.
Anlatabiliyor muyum? He?
on beş kişiye kadar hemen göndereceğim.
Sen, sen işveren misin abi?
Ne? Yok değilim.
Niye? Nasıl bulacaksın?
Bayağı bulacağım.
Ya atmayın kardeşim.
Hem de atmayın deme ha, boşusan hemen göndereyim.
Niye boş?
Allah Allah.
Ben iş arıyorum, bana bulsana.
Ne?
Ben iş arıyorum. Dilim de var.
Dilin de ne işi yapan?
Evet. Ben garsonluk yapıyordum abi. Barmenlik de yapıyorum. Bana iş bulsana.
Barmen değil. Normal otelde şey yaparsan hemen ya herkes temizlik mi yapacak?
Garson mu? Garsonluk mu? Tamam abi. Garsonluk mu? Ben Adanalıyım abi.
Adanalı mı?
Aynen.
Savcılıktan kağıdını falan alabilir misin?
Ne olarak abi?
Temiz değil. Sabıkan.
Alırım tabii abi. Ta- Alırım tabii.
Referans verebilir misin? Kim? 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 Nerede abin? Nerede çalışıyor? Nerede çalışıyor? Çalış.
Hı hı.
E usta telefona model diye bir şey var.
Uzman abi. Değişim O S G B.
Herkes işini oradan da buluyor. Herkes güzel gidiyor, çalışıyor da.
E niye çalışmıyor o zaman?
Nasıl çalışmıyor abi? Şu gördüğün gençlerin hepsi çalışıyor bence.
E çalışıyor da peki o zaman niye yokluk diye şey diyorsun?
Çalışmıyor diye insanlar...
Niye yok?
Kardeş yok, yokluk ayrı bir şey. Çalışmıyor demek ayrı bir şey ya.
Ya çalışmak
Japonlar toprak
Şimdi
isteyene diyorum ben.
yetersizliği vardır Japon. Japon ne yapar biliyor musun? Balkonuna saksıya bir tane fidan koyar, tarımını balkonda üretir. Bak dikkat et. Benim evimde
Abi ben Japonlarla çok ilgiliyim bu arada, hiçbir öyle yap.
sen
usta canım kardeşim, abicim sen memlekete gel, memlekete.
memleketten örnek veriyoruz.
Japon aldığın maaş beş bin beş yüz lira.
Ne olmuş memlekette? Kötü bir şey mi var memleket?
Alıyorsun, bir cebine giriyor, vallahi öbür elinden geçmiyor ya.
Sıkıntı herkeste var abi.
Abi var da o zaman bu sıkıntıyı niye inkar ediyoruz ki?
Herkeste var.
Herkes yaşıyor.
Altı ay önce kaç lira maaş alıyordun?
Ya bırak Almanya'sını baba ya. altı ay önce dört bin iki yüz lira maaş alıyordum.
altı ay önce benzin ne kadardı abi?
dört bin iki yüz elli lira alıyordum.
Evet.
Şimdi beş bin beş yüz lira alıyorum.
beş bin beş yüz lira alıyorum. Demek ki arada bir nasıl ne fark etti?
Ne fark etti? Ne fark etti? Yumurta bir lira yetmiş beş kuruşuydu.
Nasıl ne fark etti?
Şu anda üç lira yumurta.
E yumurta yetmiş beş kuruş, çıkan asgari ücret kaç paraydı?
Ya dört bin iki yüz elli lira diyorum ya.
Değildi. Değildi.
Ya bırak usta gözünü seveyim ya.
iki bin yedi yüz liraydı.
Ben bekar adamım, ben yapıyorum melemeni. Sen yapmıyorsun. Bir melemen yapıyorum, elli altmış bin liraya mal oluyor. Gözünü sevdiğim.
Bir menemen elli altmış bin liraya mal oluyor.
Vallahi iki domatesi on iki liraya aldım. İki domatesi. Yapmayın gözünü seveyim ya.
Hoppala. Domatesin kilosu kaç lira ya?
Kaç para? yirmi beş liradan aşağı domates yoktu kardeş.
Sen iki domates.
Neyden bahsediyorsun sen?
Kaç sene evvel dedin? Ne zaman?
Ne, ne senesi ya? Git pazara git.
Pazarda altı lira, yedi lira ya, sekiz lira ya.
Git. Ya geç usta gözünü seveyim ya.
En kralı sekiz lira ya.
Pazara gitmiyorsun demek ki.
Niye gitmeyeceğim?
Pazara çık, dört yüz beş yüz lira para, eve git.
Bir yemeklik çıkaramam öyle mi?
Eve git, bir öğün yemek çıkaramazsın.
Senden, senden boşuna tartışılmaz. Sen demek beş yüz lira para harcayacaksın, dört yüz lira harcayacaksın.
Yok baba, örtbas etmeyin. Ha.
Pazarda eve geleceksin, bir yemeklik bir şey çıkartamayacaksın değil mi?
Baba gerçek gerçek gerçek. Enflasyon olmuş yüzde beş yüz, beş yüz.
Hainsiniz siz be. Vallahi billahi ya.
Ha.
Kötü söz sahibi, kötü söz sahibine layıktır.
Geç yürü yürü ya. Ne sahibine layıksa demek ki sen de, sana layık.
Ben hain değilim. Ben hain değilim. Dört dörtlük.
dört yüz lira para harcayacaksın pazardan bir yemeklik şey çıkartamayacaksın, alamayacaksın öyle mi?
He. Doğru. Sor yengene.
Geç hadi yürü be.
Evdeki yengelerimize sorun kardeşim. Örtbas etmeye gerek yok. Gerçeği söyleyin. Herkes kendi cebine girene bakar. Vay babam vay. Hainim. Ha, hemen damga hazır. Hainsin. Nerem hain kardeş? Dört dörtlük vatanseverim. Biti. Sosyal demokratım, devrimciyim. Biti. Bu kadar kardeş ya. Ha, ben bunu demekle hainsem ben hainim, eyvallah. Saygılar.
Değilsin abi. Kimse hain değil burada.
Saygılar abi. Hepinizi seviyorum gençler.
Sağ ol.
Ha. Kendinize iyi bakın.